NASA Uluslararası Uzay İstasyonu'nu yok etmeyi planlıyor. Ama bu aslında böyle söylendiğinde kötü gibi algılansa da Uluslararası Uzay İstasyonu neredeyse 30 yılı aşkındır çalışıyor ve artık yorulmaya başladı. O yüzden de bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nu iptal edecekler. Ama bunu nasıl yapacaklar? Aslında bunun için şöyle bir şey düşünülüyordu. Bunu biz biraz daha dünya yörüngesinden uzaklaştıralım ve orada bir şekilde parçalara ayıralım diyorlardı. Ama bunun çok daha maliyetli ve zor olduğu anlaşılınca dünyaya döndürerek daha güvenli bir şekilde onu yok etme planları yapıyor şu anda NASA. Şimdi Uluslararası Uzay İstasyonu hani bir köy var uzakta, gitmesek de görmesek de gibi düşünülüyor. Ama bir yandan aslında uzaydaki en barışçıl yerlerden biri diyebiliriz. Yani Amerika ve Rusya'nın dünya üzerinde ne kadar sorunu olursa olsun işte uzayda barış içinde yaşadıkları bir alan. Tabii ki sadece Amerika ve Rusya yok ama bunun dışında farklı 14 ülke daha var.